Okul temelli toplum çalışmalarına daha sonra Bursa Osmangazi ilçesinde bir ilkokulda devam ettik. Ee, çalışmalara e, Bursa Osmangazi İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yanı sıra Boş Biriz Sosyal Sorumluluk Kulübü de dahil oldular. Yine diğer SOYAÇ projelerinde olduğu gibi üniversitemizin psikoloji, çocuk gelişimi bölümü öğrencileri, Marmara Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik bölümüne devam eden öğrenciler, yine üniversitemizin kurucu vakfı İMEV dahil oldular. Çocuklar için, aileler için bir takım çalışmalar yürüttük.
Sizi yalnız bırakabilmek adına restoranda çalışmaya devam edeceğim.
Biz dedik ki biz sosyal sorumluluk kulübü olarak çocuklarla ve çocukların eğitimiyle ilgili bir şey yapmak istiyoruz. Çünkü hepimizin geleceği aslında çocuklar.
E, projede bize hep vurgulanan şey, e, beynin nasıl çalıştığını anlayıp, algılayıp e, çocukları oradan yakalayabilmek, e, çocukları daha iyi gözlemleyebilmek ve yaşadıkları süreçleri e, anlamamızda bize rehber olacak.
Bambaşka dallardan insanların psikoloji bölümü, çocuk gelişimi, yani ben mesela ortopedagojinin temsilcisi olarak hepimiz bir arada olmamız benim için çok özel ve güzel bir şey.
Çünkü her köpek gibi çocuk kitabını, her gün What Happened to You kitabını, workbook.
Aslında sadece çocuklara değil, onların ailelerine, çevrelerine de çok fazla katkı sağlıyoruz. Ee, işte dün aldığımız bir haber, şu an çocukların ailelerinden okuma yazma bilmeyen aileler için de bir okuma yazma programı başlıyor. Biz aslında yolculuğa sadece çocuklara destek olalım diye çıktık. Bugün ailelerine de dokunuyoruz. Sadece ailelerine dokunmuyoruz, onların beslenmelerine dokunuyoruz, onların eğitimlerine, gelişimlerine, psikolojilerine dokunuyoruz. Bundan daha mutluluk verici bir şey yok şu an bizim için.
Nişantepe'den sonra Üsküdar, orada da devam etti bizim çok kıymetli hocalarımız ve öğrencilerimiz devam etti. Ve şimdi de Bursa, çok başarılılar. Hepsini duyuyorum. Gerçekten çok mutluyum bu konuda. Biz okuma yazma kurslarına hiç ara vermeden devam ettik. Bunun için arkadaşlarım için bir alkış rica ediyorum.
İnek al.
Evet.
İki.
Evet.
Nine.
Hayır, burası.
Ne dersiniz?
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfak atölyelerine başlayacağız. Ancak onun öncesinde kısa bir böyle gıda güvenliği, hijyeniyle ilgili bir eğitim yapacağız.
En güçlü tarafı travma bilgisine dayalı ol- oluyor olması. Yani önce çocuğu güven içinde tutma, görülmesini, duyulmasını sağlamak, güvende hissetmek, sonra zaten öğrenme başlıyor.
Bir kere müthiş bir güç.
Ee, ilçe milli eğitimin olması, e, öğretmenlerin olması, öğrencilerimizin olması eşsiz bir deneyim. Ön lisanstan lisans üstüne tüm öğrencilerle beraber farklı paylaşımlar yapıyor olabilmek, e, gençlerden öğreniyor olmak, çocuklardan öğreniyor olmak, bugün belki şu an aklıma gelmeyen pek çok deneyimi kazandırıyor olacak bize.
Proje kapsamında çok farklı ve yararlı eğitimler var. Özellikle Soyaç Araştırma Merkezi'nin bu konuda sağladığı katkı yadsınamaz. Steve Grener Üstad'la yapılan çocuk gelişimi, çocuk davranış gelişimi üzerindeki eğitim mükemmel bir girişti. Bu eğitimde çocuklara yaklaşım, öğrenme teknikleri, bunların detaylandırılması açıkçası çok faydalı.
Ya öncelikle aldığımız eğitimler çok güncel eğitimler. Kullandığımız bazı kaynaklar var. Bunlar kılavuz kaynaklar olarak görüyorum. Bruce Perry'nin Köpek Gibi Büyütülmüş Çocuk kitabı ilk kılavuzumuz ve bununla birlikte Steve Grener'le birlikte aldığımız nöro ardışık eğitim modeli bize travma bilgisini öğrenmemiz anlamında çok katkı sağlıyor.
And the limbic system of our brain is the center of relationships.
Ve beynimizin bu o, limbik sistemin bulunduğu yer beyinde ilişkilerden de sorumlu olan yer burası.
Aşırı heyecanlıyım. Şu an ve tüm süreçte de aslında o heyecan var.
Biz çok heyecanlıyız. Gerçekten çok heyecanlıyız.
Ve buradaki e, üniversitenin, e, onunla beraber özel sektörün sürecin içinde dahil olması aslında birçok kuruluşa, birçok kuruma e, bir mesaj niteliği taşıyor. Hep birlikte bir araya geldiğimizde büyük bir gücüz biz.